Bir de Füsun çıktı başımıza ya.
Aman tamam ağzının payını vermişsin işte, oh iyi olmuş.
Verdim verdim de. Ha ya kurcalarsa? Araştırmaya devam ederse? Hasan'ı bulursa, Hasan öterse o zaman ne olacak?
Saçmalama be. Allah Allah. Gider mi Allah aşkına o Hasan'ın ortamına cüzdan kapacağım diye? Sen merak etme. Ateş olsa cürmü kadar yer yakar. <laughs>
Canısı. Sen bak bakayım bana bir.
Hı.
Hayırdır? Makyajlar falan. Yüzünde güller açıyor. Hı? Söyle bakayım.
Üf. Zilli. Senden de bir şey kaçmıyor.
Evet. Kim enişte?
Şoför.
Hangi şoför? Mert mi? Kız o senden küçük değil mi?
Bak bağıracağım ama artık. Ne oluyor be bugün size? Herkes üstüme geliyor. Biri varoş diyor, öbürü elbiseme karışıyor. Bu gelmiş karşıma yüzüme baka baka o senden küçük değil mi diyor. Ne oluyor? Ay ben mutluyum, kime ne? Aa.
Aa tamam canım, bana ne tabii. Canım sana da şaka yapılmıyor. Bana bak. Trip atma bana.
Atmıyorum trip mirip. Sen bir kere zaten git kendine bak. Gittin o kadar öpüştün, yiyiştin çocukla kaçtı yine Müge'ye.
Müge değil canım. Bige.
Aman ne?
Bak saat kaç oldu? Ateş hala yok. Yok yani gelmeyecek. Hayır bir de bana geleceğim dedi. Ama ben biliyorum ne yapacağımı. Alacağım Yakup'u karşıma. İptal diyeceğim. Plan falan iptal. Ateş Arcalı yemedi diyeceğim. İstemiyorum ya artık. İstemiyorum.
Hmm, istemiyor mu?
Evet.
Canısı. Bak bana bir de bakayım. Böyle buraya ne diyeceğim buraya? Hı?
Ben sana bunları buraya atma demedim mi?
Ha çevir lafı çevir. Çevir Leyla. Çevir kazı yanmasın. Leyla.
Hı.
Bak ben seni tanıyorum kuzum. Sen bendeki değişikliği fark ediyorsun da ben sendekini etmiyor muyum? Var mı kız öyle dünya?
O kadar belli oluyor mu ya?
Leyla, ben sana baştan diyeyim. Sonra üzülen sen olma. Çünkü biliyorsun ki bu adamlara hiçbir şey olmaz. Kızım bu adamın her şeyi var. Parası var, pulu var. Kendi kabul etsin etmesin. En önemlisi bir ailesi var. Senin? Senin var mı?
Yok. Yok zaten. İşte mesele de o. Bilmiyorum. Ben o çocukları kardeşim gibi hissediyorum, ailem gibi hissediyorum. Sanki hepsini tanıyor gibiyim. Ateş de öyle. Yani yok, nasıl anlatayım?
Leyla ben seni anlıyorum kuzum. Kız bakma biz de çok sevdik o cicozları.
Hiç.
Ama Leyla onlar bir aile. Biz o aileden değiliz. Sen de ateşle denk falan değilsin. Kandırma kendini. Kızım, Ateş her şey full tarife doğmuş. Biz doğuştan kaybetmişiz. Onlar lordlar kamarası, biz yol kenarı lokantası. Onlar kaymak tabaka, biz mastika. Anladın?
Anladım. Denk değiliz.
Değilsiniz. O yüzden sen o serçe yüreğini daha fazla üzme, amacından şaşma. Gel biz seninle beşinci aşamaya bodozlama girelim kuzum.
Dolandırıcılığa devam.
Tamam. Bildiğimiz iş.
Ama sonra bana bir masaj borcun var, tamam.
Masaj, ben sana masaj yapacağım.
Sen de durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı varsın, artık senin olmam diyor. Sen yalancı bir sonbahar, ben sevdalı koca çınar. Kaç mevsim benden aldın, kaç sevda geri verdin, ruhum sana kanmam diyor. Hayat sende durmam diyor. Her nefeste son geliyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı baharsın, artık senin olmam diyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, sevdim dönmüyor.
Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, gül soldu. Zaman doldu, dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu, sevdim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Zaman doldu, dönmüyor.
Kırmızı balık uyandı. Kırmızı berit uyandı. Herkes uyandı dünyada. Kırmızı berit uyandı. Üstünü giydi. Elbisesini giydi. Ateş Leyla'yı seviyor. Leyla da ateşi seviyor. Ateş Leyla'yı seviyor. Leyla ateşi seviyor. Ateş de Leyla'yı seviyor. Leyla ateşi.
Şşş kız. Ben sana ne dedim? Bunlar bizim aramızda sır demedim mi?
Hı hı.
Değil mi? O yüzden kimsenin yanında böyle şarkılar söylemek yok, bunları söylemek yok. Anlaştık mı?
Hı hı.
Söz ver bana.
Çocuk sözü.
Hem de kız sözü. Çak.
Evet.